Sevgili izleyicilerimiz, okulumuz Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübü'nün hazırlamış olduğu Bir Konu, Bir Konuk adlı söyleşi programımıza hoş geldiniz. Bendeniz Türkçe öğretmeni Bilal Uzun. Bugünkü konuğumuz okulumuz Bilişim Teknolojileri öğretmeni Sayın Serkan Böler. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Sayın Hocam, söyleşiye başlarken öncelikle sizi tanımak isteriz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Serkan Böler. İlk orta ve lise öğrenimimi memleketim olan Tokat'ta gerçekleştirdim. Daha sonra üniversite eğitimimi Çanakkale'deki Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde tamamladım. Ve mesleğe başlayalı yaklaşık 15 yıl oldu.
Evet.
Son 10 yıldır da Merzifon'da okulumuzda görev yapmaktayım.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Hocam. Hocam, okulumuzda yürütülen Hisar Projesi'nin yürütücüsü sizsiniz. Dolayısıyla ilk sorum, Hisar Projesi'nin açılımı nedir? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Hisar Projesi Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün bir projesi. Tabii buradaki Hisar kelimesi aslında gizli bir not içermekte. Şöyle, oradaki H harfi İmam Hatip kelimelerini ifade etmekte. Devamında da şöyle söyleyebiliriz. İmam Hatip, inovasyon, STEM, atölye ve robotik kelimelerinin baş harflerinden oluşmakta.
Evet. Sayın Hocam, bu projenin hedef kitlesi kimlerden oluşmakta ve projenin amacı nedir?
Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün bir projesi olduğu için doğal olarak biz aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olsak da bir de Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne bağlıyız.
Evet.
Doğal olarak da İmam Hatip ortaokulları ve liselerin tüm öğretmenleri ve idarecileri bu projenin hedef kitlesi. Doğal olarak öğretmenlerimize verilen eğitim öğrencilerimize aynı şekilde aktarılacak. Doğal olarak öğrencilerimiz de bu hedef kitleden faydalanmakta. Amacına gelince öğretmenlerimize hizmet içi eğitim verilerek daha donanımlı hale getirmek ve aynı zamanda günümüzün teknolojilerinden robotik kodlama alanında öğretmenlerimizde farkındalık oluşturmak.
Yani gerçekten güzel bir amacı olan bir proje. Kolaylıklar diliyorum. Diğer sorumla devam etmek istiyorum Sayın Hocam. Öğretmenlerle yapılan çalışmalarda süreç nasıl devam ediyor ya da devam edecek? İşleyiş takvimi hakkında biraz bahseder misiniz?
Tabii ki daha öncesinde süreçten önce Bunun ön hazırlık sürecinden de bahsetmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi biz kendi okulumuzda eğitimleri veriyoruz ama niye kendi okulumuzda eğitimleri veriyoruz? Ondan bahsedelim. Şimdi biz Hisar yürütücüsü olarak bu işe başladığımızda bizim bir malzemeye, bir donanıma, bir altyapıya ihtiyacımız vardı. Tabii bu altyapıyı sağlamak için bizim şöyle bir şansımız oldu. Bizim okulumuzun biliyorsunuz bir de Erdem projesi var.
Evet.
Bu Erdem projesinde biz belli bir kaynak ayırmıştık ve robotik kodlama setleri almıştık. Bu setleri kullanarak da Hisar projesinde aynı eğitimlere devam ettik. Aslında bir taşla iki kuş vurmuş olduk.
Evet.
Ve diğer İmam Hatip okullarımızdan da altyapı desteği alarak bilgisayarlarını buralara getirerek çalışmalarımıza başladık. Tabii bu çalışmalarımız şöyle gerçekleşti. Şimdi planlama sürecinden sonra eğitimlerimize ilk başlangıçta işte Eylül'den itibaren başladık. Bu zamana kadar 3 grubumuza, öğretmen grubumuza eğitim verdik. Tabii bundan sonra da iki grubumuz daha var. O iki grubumuza da eğitim vermeye devam edeceğiz. Bu iki grubumuzun eğitim sürecinde şöyle planladık.
Evet.
Karne haftası geriye kalan bir grubumuza eğitim vereceğiz. Daha sonra da tatil dönüşü de son grubumuza da ilk haftasında eğitim vereceğiz.
Bu gruplar kaçar kişilerden oluşuyor Sayın Hocam?
Gruplarımızı aslında planlarken biz 15 kişilik olarak planladık. Ama tabii öğretmenlerimizin durumuna göre gruplarda esneklik yaptık. İşte bir grubumuz 12 iken diğer grubumuz 18 ya da 20 olabilmekte.
Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Diğer bir sorum, Hisar projesinde ne gibi eğitimler veriliyor ve bu eğitimlerin günlük hayatta örtüşen yönleri nelerdir?
Şimdi Hisar projemizi biz aslında 3D tasarım ve robotik kodlama olarak iki gruba ayırdık. 3D tasarımını normal internet ortamında online siteden öğretmenlerimize gösterip yaptırarak, uygulayarak gerçekleştirdik. Daha sonra robotik kodlama ise şöyle gruplara ayırdık. 1. Blok tabanlı kodlama. 2. Metin tabanlı kodlama. Üçüncüsü de ikisini bir arada gördüğümüz hem blok hem de metin tabanlı kodlama. Biz önce blok tabanlı kodlama ile öğretmenlerimizi önce bilinçlendirdik. Daha sonra metin tabanlı kodlama eğitimi verdik. Son olarak da verdiğimiz eğitimlerle aynı zamanda uygulayabileceği, yani hem yapıp hem de görebileceği metin tabanlı ve blok tabanlı uygulamayı birleştirerek öğretmenlerimize yaparak görme imkanı sağladık. Tabii bunları da dışarıdaki dış dünyayla bağlantılı olarak şöyle ifade ettik. Her uygulamanın sonucunda dedik ki işte bakın bu sensörle işte akıllı ev modeli yapıyoruz. Veya bu sensörle sokak lambalarını işte karanlıkta nasıl karanlık olduğunda otomatik olarak çalışıyor veya güneş ışığını gördüğünde otomatik olarak sönüyor.
Veya arabalarımızdaki park sensörleri nasıl ses çıkarıyor belli bir mesafenin altında. Bunları uygulayarak gösterdik.
Evet.
Tabii öğretmenlerimize verdiğimiz bu eğitimler çok kapsamlı eğitimlerdi. Şöyle ki, yani tam bir hafta sürmekte ve toplamda 30 saat eğitim almakta. Ve bu 30 saat eğitimini alırken de birebir uygulayarak,
Yaparak, yaşayarak öğreniyor diyorsunuz.
evet, yaparak yaşayarak öğrendiler.
Evet. Gerçekten de Hisar Projesi de Erdem Projesi gibi güzel amaçları olan bir proje. Anlatımınızdan böyle bir sonuç çıkardık. Teknolojinin günlük hayata yansımalarını öğretmenlerimize uygulamalı olarak gösterdiğiniz bir proje olmuş. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, okulumuz Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübü'nün hazırladığı Bir Konu Bir Konuk adlı programımız burada sona ermiştir. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalınız.